Kanal İstanbul'un Ecevit'in projesi olduğu ortaya çıktı. 94'te Ecevit'in belediye başkan adayı, bu Tayyip Erdoğan'ın belediye başkanı seçilip de Zülfü Livaneli'nin ikinci olduğu seçimde Ecevit'in DSP'sinin adayı Kanal İstanbul kuralım buraya diye yazmış ve Karadeniz'den Marmara'ya ikinci kanal, hem de adı Kanal İstanbul. Ama Ecevit o zaman dinlemiş, bakmış, seçimi de kazanamayacağını biliyor. Üzerinde durmamış ve bu iyi bir şey değil demiş ama işte bu iyi bir şey aslında. Niye iyi bir şey biliyor musunuz arkadaşlar? İnşaat var. İnşaat iyidir. Türkiye için inşaat iyidir. Ben Ankaralıyım. Ankara'da NATO yolu diye denilen bir yer var. Orada çöplük vardı zamanında. Ve o çöplüğün ilerisine IKEA diye metro diye iki tane tesis kurdular. Tamam mı? AVM kurdular. Ve o çöplükten IKEA'ya kadar bomboştu. Şimdi gidin bakın 100 katlı binalar var. 200 katlı <laughs> diyenler de olabilir, tamam mı? Yani böyle akla zarar binalar var. Peki o NATO yolundaki durum ne? Ege Mahallesi NATO yolu. İşte 3 katlı, 4 katlı binalar. Peki bu NATO yolunun hepsi 3 kat, 4 katken bu IKEA'nın orası niye 100 katlı oldu? Çünkü orada bir rant oluştu, rant. Yani oraya bir AVM'yi kurdu adam. Yani böyle dolmuşlar, her dolmuş gitmezdi. Gider mi oraya diye dolmuşlara sorardın dolmuşa binince. Tamam mı? 2-3 dolmuş da bir IKEA'ya kadar giderlerdi. 10 yıl önceydi yani, bu iş fazla değil. Hadi 15 olsun. Bugün oran aklın almayacağı bir şekilde gelişmiş ve pahalanmış ve yükselmiş. Uzaya çıkmış yani binalar, kuleler, kuleler oluşmuş, kuleler. Gidin de bakın işte Kanal İstanbul'da bu. Oraya bir kanal yapacaksın. İsterse ortadan şırıl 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 akan bir kanal olsun. Yani mesele büyük geminin geçeceği kanal değil. İnşa etrafına, iki yakasına inşaat yapılacak bir kanal lazım. O da kanalla başlar, etrafına gökdelenler dikilir. Ondan sonra 100 katlı, 250 katlı binalar dikilir. İşte mesele bu arkadaşlar. Yani hani anlamayanlar varsa ve Türkiye'nin lokomotifi inşaattır, tamam mı? Tamam, bu Keban Barajı'ndan beri inşaattır Türkiye'de. Yol yapılır. Mesela Menderes'i köylüye sor git, bizim köye yol yaptı der. Peki senin oradan geçecek traktörün var mıydı, araban var mıydı? Yok, at arabası, kanısı vardı o dönemde. Ama yol yapıldığına sevinmiştir. Özal'ı sor Türk halkına, yol yaptı der. Tayyip Erdoğan'ı sor Türk halkına, yol yaptı der. Biz yolu severiz. Yol açılır, arkasından inşaat gelir. Yol da bir inşaattır. Tamam mı? Yol da inşaattır. Okey?